Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Her zaman köyden videolar başlatıyordum bugün. Samsun'un merkezindeyim arkadaşlar. Normalde burası dolu oluyor. Tabii havalar da bugünlerde çok sıcak. O yüzden de kimse yok çevrede. Bugün özellikle 31 derece sıcaklık var. Ve de hafta içi iş günü olduğu için çevrede pek kimse bugün yok. Normalde burası dolu oluyor. Birkaç tane sağda solda balıkçılar var. Bugün Samsun merkeze indim arkadaşlar. İşlerim var. Biraz işlerim var. Onları halledeceğim. İnmişken dedim hem de böyle çekim yapayım sizlere. Belki uzun zamandır Samsun'u görmemişsinizdir. Belki Samsunlu da değilsinizdir. Samsun'u merak ediyor olabilirsiniz. Şöyle bandırma vapuruna doğru gidiyorum. Onun yanından da çekim yapacağım arkadaşlar. Samsunlular zaten buraları bilir. Samsunlu olan herkes buraya muhtemelen gelmiştir. Şöyle sol tarafta pazar var. Yabancılar pazarı. Eskiden Rus pazarı diye geçiyordu. Hala çok eskiden beri bu pazar burada duruyor. Şöyle ben biraz yürüyorum arkadaşlar. Etrafta da kimse yok. O yüzden rahat rahat çekim yapıyorum.
Burada faytonlar var. Fayton gezintisi yapabiliyorsunuz şurada. Sahil boyunca. Şu ileride faytonlar var. Faytona binip gezinti yapabiliyorsunuz. Şu an tam bandırma vapurunun önündeyim arkadaşlar. Etrafı şöyle biraz sizlere göstermek istiyorum. Daha fazla ileri gidemiyorum. Burada kapı var. Kapıdan ileri izin vermiyorlar. Bakın bahsettiğim fayton gezintisi de bu arkadaşlar.
Akşam değil, fırtına da olsa orada balık çıkmaz.
Buralarda Samsun'un en güzel yerleri arkadaşlar, gezilecek yerleri. Burada Yabancılar Çarşısı'nın girişi var arkadaşlar. Şimdi buradan çarşıya gireceğim. Biraz çarşının içinde de çekim yapacağım. Burası böyle bir yer arkadaşlar. Sabahın ilk saatleri olduğu için birçok dükkan şu an kapalı. Biraz sonra tüm dükkanlar açılmış olacak. Şöyle blok blok buralar arkadaşlar, bakın. Bakın dükkanların önünü böyle sadece bir örtüyle kapatıp gidiyorlar. Burası kapalı bir pazar yeri olduğu için dükkanlara hiçbir şey olmuyor. Bu şekilde kapatıp gidiyorlar. Birazdan muhtemelen saat 10 gibi açılacak. Birçok dükkan şu an kapalı. Saat daha 10 olmadı. Sabahın saat 9 civarı şu an.
Burası böyle bir pazar. Burada her aradığınızı bulursunuz. Daha çok giyim üzerine dükkanlar var. Dükkanları çok fazla detaylı çekemiyorum arkadaşlar. Sahiplerinden izin almak gerekir. O yüzden sadece böyle hızlı hızlı geçiyorum. Ürünleri, fiyatları vesaire çok fazla detaylı gösteremiyorum. İzin almadan çekim yapamıyoruz. O yüzden çok fazla dükkanlara yaklaşmadan şöyle genel bir görüntüsünü sizlere göstermeye çalıştım. Şöyle birkaç tane fiyat. Bakın arkadaşlar. Sizlere göstereyim dedim. 275 TL. Fiyatlar bayağı yüksek. 265 TL. 275 TL tişört. Orijinal midir bilmiyorum. Herhalde değildir. Pazar yerinin içinde mescit de var arkadaşlar. Bakın her şey düşünülmüş. Şimdi şöyle pazardan çıktım arkadaşlar. Dükkanlar daha tam açılmamış. Pazardan çıktım şimdi. Sahilin kenarındayım. Bu sahilin ilerisinde, ucunda hayvanat bahçesi var. Şöyle şu tarafta arkadaşlar. Sabah saatleri olduğu için sanırım burada hiç kimse yok. Öğleden sonra burası kalabalıklaşıyor. Hafta içi olduğu için de kimse olmayabilir. Fayton geçiyor bakın. Şöyle bir ağacın gölgesine oturdum.
Şimdi şu ileride arkadaşlar Sevgi Gölü var. Oraya bir girip bakacağım. Çok eskiden gelmiştim. Belki ne kadar oluyor? Belki 10 yıla yakın olmuştur. Çok eskiden gelmiştim. Yakın zamanda da buraya da hiç gelmedim. İleride hayvanat bahçesi vardı. Hala duruyor mu bilmiyorum. Ondan da emin değilim. Şöyle bir bakalım. Sevgi Gölü'nde neler var? Sevgi Gölü burasıymış. Şuralarda da muhtemelen eskiden su varmış sanki. Kapatılmış gibi. Sevgi Gölü de bayağı bir pis görünüyor. Güzel bir görüntü oluşturulmuş burada ama sanki kapalı gibi her yer. Sanki faal değil gibi. Bakın göl ne kadar pis. Şurada ördekler var. Bir an acaba dedim heykel mi? <laughs> Ama canlı ördekmiş. Kıpırdıyorlar. Yanımda da birisi var bakın. Aa, bu heykelmiş. Evet, bu heykel. Bu da gölü seyrediyor.
Bir tane de karşıda var. O da denizi seyrediyor. Şöyle devam edelim bakalım. Buralarda başka neler var? Hayvanat bahçesi vardı burada. İleride mi acaba? Şöyle biraz devam edelim bakalım. Çok güzel bir atmosferi var. Özellikle akşamları burası güzel olur. Hala faal mi değil mi bilmiyorum ama masalar vesaire orada olduğuna göre muhtemelen faal gibi, kapalı gibi bir havası var ama muhtemelen faal gibi de görünüyor. Biraz yalnız bakımsız, çok fazla bakımsız bir görüntüsü var. Meşhur illerin yazısı <laughs> arkadaşlar. Birçok ilde olduğu gibi burası da Samsun yazısı. Şöyle Sevgi Gölü'nün içine girdim arkadaşlar. İleri doğru gideceğim. Hayvanat bahçesi sanki ilerideydi diye hatırlıyorum. Biraz şöyle devam edelim bakalım. İlerisi nasıl?
Arkadaşlar burada hayvanat bahçesi vesaire yok. Sonuna geldik parkın. Herhalde kaldırılmış. Eskiden vardı. Birkaç defa gelmiştim ama bayağı bir uzun zaman önce. Muhtemelen kaldırmışlar. Buralarda hayvanat bahçesinde benzer hiçbir şey yok. Hava bugün çok aşırı sıcak. Hiç gezilmiyor. Gölgelerde gezebiliyorum.